Denge ve moment sorularıyla devam ediyoruz. Sürtünmeli eğik düzlem üzerinde ip yardımıyla dengede tutulan altmış Newton ağırlıklı O merkezli küre şekildeki gibidir. Şekilde işte bu şekil görünüyor. Küre ve zemin arasındaki sürtünme kuvveti F S, ip gerilme kuvveti T olduğuna göre F S bölü T oranı nedir? Buraya küremizi tekrar çizeyim. Şu şekil. T'miz buradan uygulanıyor. F S buradan uygulanıyor. Küreye başka neler etki ediyor? Bir ağırlığı var. G. G'nin düşeydeki ve yataydaki e, ağırlıkları var. Onları hiç yazmaya gerek yok. Sebebi şöyle, O'ya göre tork alacağım. Hepsi O'dan geçtiği için buna bir etkisi olmayacak. Bir de tepki kuvvetimiz var. Tepki de O'dan geçtiği için bunu da almayacağım. Biz sadece O'ya göre alırsak T gerilme kuvveti saat yönünde T çarpı R yazarım. Buradaki yarı çap R ise F S çarpı R. Sürtünme kuvveti de saat yönünün tersi olduğu için diğer tarafa yazmamız gerekiyor. R'ler birbirini sadeleştirir. F S bölü, yani sürtünme kuvveti bölü gerilme kuvvetini sorduğu için sonucumuz birdir oran.